Biliyor musunuz? Bir İnka mühendislik harikası Sacsayhuaman. Söyleyemeyenler Sexy Woman diye de telaffuz ediyor olabilir ama bugün telaffuzundan daha önemli bir şey varsa bu taşların buraya nasıl geldiği. Neredeyse 100 ton ağırlığında ve insan gücü kullanılarak, harç kullanılmadan üst üste oturtularak yapılmış bir tapınak, bir İnka kalesi. Arkeologlara göre bu taşlar buraya ait değil, yani başka bir yerden getirildi. Peki soru şu, aynı Mısır piramitlerinde olduğu gibi bu taşlar buraya nasıl getirildi ve getirildikten sonra bu kadar nizami bir şekilde nasıl üst üste dizildi? Ayrıca burası İnkaların güneş tanrısı Inti'ye adanmış bir yer. Eğer doğru zamanda gelirseniz Inti Raymi, yani Güneş Festivali'nin olduğu zamanı tutturabilirsiniz. O zamanlarda burada birçok insan enerjileri paylaşmak, dualar etmek ve ritüeller yapmak için geliyor. Söylenene göre çok yüksek bir enerji circle oluşuyor.